Ben konuya ilişkin hemen bir iki cümle söyleyeyim. E, merhabalar, İstanbul Klasik Otomobilciler Derneği Başkanı Serkan Okay. E, bugün e, otuz beş araçlık bir klasik otomobil konvoyuyla Ankara'ya doğru yol alacağız. Her yıl geleneksel olarak e, atamızın manevi huzuruna e, bir çıkış yapıyoruz. Bu arada tabii ailece gidildiği için bir yol hikayesi de oluşuyor tabii klasik otomobillerle. Bunun yanında klasik otomobil tanımının ilgili mevzuatlarda yer alması adına Ankara'da çeşitli temaslarımız olacak. E, bu araçların şu anda kanunlarımızda özel bir tanımı yok. E, bu nedenle de bazı güçlükler çekiyoruz. E, bazı e, edinimler sağlamak adına, bazı muafiyetler sağlanması adına klasik otomobillerin e, yeterince farkındalığının sağlanması adına temaslarımız olacak. Amacımız bir döneme damgasını vurmuş bu araçları, bu tarihi mirasları e, geleceğe taşımak. Bunların hepsi birer tarihi değer ve bu tarihi değerleri geleceğe taşımak adına e, mücadele veriyoruz. Bu anlamda da e, Ankara'dan e, yetkililerden destek istiyoruz.
Yani e, biz hepimiz bir klasik otomobil severiz. E, e, zaten bu dernekte olmamızın nedeni de klasik otomobilleri mümkün olduğunca yaşatmak. E, ölmek üzere olanları <laughs> topluma tekrar kazandırmak. E, aslında derneğin de amacı bu. Bizim de e, klasik otomobilciler olarak bu. Bu tip faaliyetlerle e, hem e, bir e, hep beraber oluyoruz, e, hem de toplu olarak arabalarımızla e, seyahat ediyoruz.
Tamam, giriş yapın biz onlar çekmesin, boş verin.